Merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle beraber Bilgehan'la, arkadaşımla, bu arada <laughs> adının Erdal olduğuna bakmayın. Onun adı Bilgehan. Bilgehan arkadaşımla bugün sizlerle beraber <laughs> hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Tuğra. Nasılsın kanki?
<laughs> İyi iyi. Bugün işte sizlerle beraber Bilgehan'la ev kapışması yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar sağ üst karta koyacağım hangimizin evi daha güzel olmuş. Bunu siz karar vereceksiniz hangimizin evi daha güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar süremiz 5 dakika. 5 dakika içinde en güzel evi yapan kazanıyor arkadaşlar. Ama tabii en güzel evi yapanı siz belirleyeceğiniz için yani biz belirlemeyeceğiz kazananı. O yüzden siz belirleyeceksiniz. O zaman hemen geçelim. Evet, süre başladı. 5 dakika başladı.
Tamam.
Lan çok tırstım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yanlış oldu. 1, 2, 3.
Kanki kronometre aç bence.
Açtım açtım. 1, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. Bakalım arkadaşlar, siz seçeceksiniz. Siz oylayacaksınız. Şu an 5 dakikamız var. Bakalım 5 dakikada neler yapacağız. Onu sizlerle beraber göreceğiz. Bu arada 5 dakikada 2 tane ev yapacağız. Ona göre yani. Kapı alayım hemen.
Kaç tane kanki?
Kapı almak çünkü mecbur. He?
Kaç tane?
2 tane yapacağız. Yani 5 5 10 dakika, anladın?
Ha. Ha tamam.
Şu an kaç dakikamız var? 4 dakikamız, 3 dakikamız kalmış. Oğlum <laughs> ne ara bitti lan?
Oha ne ara?
<laughs> Şöyle hemen ben yapayım. Keşke ilk önce kapıları koymasaydım ya. Şu an Bilgehan'ınkine hiç bakamıyorum. Bilgehan bir şeyler yapıyor da bakalım ne yapıyor, ne yapacak acaba? Siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Birinci ev, ikinci ev. Yani birinci evi kim daha güzel yapmış, ikinci evi kim daha güzel yapmış, onu siz belirleyeceksiniz. Söyleyeyim yani size. Şimdi evet, şimdi ben arkadaşlar çatısını yapıyorum. Çatısını yapmaya başlıyorum, evet. Yapabilirsem. Kötü bir renk seçtim ama. Bilmiyorum <laughs> renk güzel mi ama. 2. Evet, şöyle yapalım. Evet, minnak bir ev oldu arkadaşlar, minnak.
Kanki kaç dakika kaldı?
Kaç dakika kaldı? 2 dakikamız var.
Her şeyi yapacak mıyız?
Aynen. Yani 2 dakikaya kadar yapabildiğini yap. Yapamadığını yapma. 2 dakikaya kadar. Evet arkadaşlar, şu an ben elimden geldiğince güzel yapmaya çalışıyorum. Umarım. Önemli olan dışını biraz daha güzel yapmak. İçi pek önemli değil yani. Ben şu an <laughs> elimden geldiğince güzel yapmaya çalışıyorum ama rakip de yani kötü yap şey.
5 dakika içinde ev yapmak kolay değil.
Evet, şimdi camlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle camlarımız, aynen camları koydum ben. Şöyle hatta şunu da şöyle yapalım. Biraz değişik bir ev yaptım ama idare eder yine de yani. Eller havaya yani şey, <laughs> süre bittikten sonra direkt. Yalan yok, direkt.
Kanki blokları koyuyorum ya.
Efendim. Hı hı.
Çok geç geliyor.
Geç mi geliyor? Bende de bazen oluyor ya.
İnternet sıkıntısı olabilir.
Aynen aynen. Ay hadi hadi hızlı hızlı. Şu an 1 dakika 30 saniyemiz var. Ben bunu söylerken 1 dakika 20 saniye oldu şu anda. <laughs> Evet, benim ev
10 saniyede fişek gibi geçti.
bu şekilde oldu arkadaşlar. Benim ev bu şekilde oldu. Hatta daha da var. Yapabildiğimiz kadarını yapacağız. Hatta ben de şöyle yapayım. Aynen öyle. Yapabildiğimiz kadarını yapıyoruz işte. Ama işte kimin güzel yaptığını siz belirleyeceksiniz. Belirlemezseniz de like atmazsanız da artık bu seriyi bırakırım arkadaşlar direkt. Lütfen like atmayı unutmayın bu seriye. Bakın videolarımız çok izleniyor. Hani çok izleniyor derken yine izleniyor videolarımız ama abone gelmiyor.
Aynen. Like gelirse ikincisi de gelecek.
Abone yok. <laughs> Videolar izleniyor.
Aynen. İzlenme çok, abone yok.
Bak toplam izlenmemiz şu anda 1280 1300'lere doğru çıktı. Hani çok fazla değil tabii de ama hiç işte 1280 kişiden bir tanesi abone olmuyor arkadaşlar. Bu kanalda her daim her zaman video gelecek. Onu size söyleyeyim. Orada evin içine pencere yapmamışım derken aşağı düştüm.
Kanki kaç saniye kaldı?
Kaç saniye kaldı? 8. Evet arkadaşlar bitiyor.
Ben bitirdim.
Ve bit. Bitiyor, bitiyor. Bitti bitti. Bırak. Bitti vallahi bıraktım.
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi Bilgehan'ın evine bakalım. Şöyle. Hiçbir şey dokunmadan bakacağım direkt. Oğlum adam içini bile yapmış.
Bak bak.
Sizce arkadaşlar bakın Bilgehan'ın evi mi daha güzel olmuş?
Kanki sen
Şuraya bak. Camdan güneş bile yansıyor, şuraya bakın.
için yapmadın mı? Ayıp.
Bir yan evi bu şekilde, hatta etrafını şöyle dolaşayım arkadaşlar. Şöyle yine.
Pratik.
Bakın. Bir de benim evime bakın. Benim evim değişik bir kutu ev oldu yani. <laughs> Bence Bilgehan'ın evi sanki bana daha güzel gibi geldi ama benim evim de şu şekilde.
Bence kanki benim evim daha iyi. Sen ben bir de içini yaptın ya. Sen daha içini yapmamışsın.
Evet, ben içini yapmadım, doğru. Ben içini yapmadım.
Daha dışı bile tamamlamamışsın ki.
Dışını, evet, dışını bile neredeyse tamamlamadım. Arkadaşlar ben sağ üst karta koyacağım. Hangimizin evi daha güzel olmuş. Bunu siz karar vereceksiniz. Biz karar vermiyoruz. O zaman ikincisine. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci eve geçiyoruz ve bakalım ikinci ev nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Şimdi istediğimiz her şeyi aldık gördüğünüz gibi. Şimdi o başlayacak, hemen süreyi başlatıyorum.
Başlıyor muyuz kanki?
Başlattım. Evet, şimdi bakalım <laughs> hangimizinkinin evi daha güzel olacak.
Tamam.
Şu an 5 dakika başladı arkadaşlar. Şu an ben hala ne yapacağımı bilmiyorum. Bir dakika. Şimdi ben şöyle kuvars bloğuyla başlayayım en iyisi. Kuvarsla başlayalım. Aynen, şöyle kuvarsla başlayayım. Arkadaşlar bu arada illa oylama yapmanıza gerek yok. Yorumlarda da belirtebilirsiniz hangi ev daha güzel olmuş diye. Ona göre de karar verebiliriz. Yani. Ben aynı tasarımdan yapmamaya çalışacağım <laughs> inşallah. Olur. Bu tür yarışmalarda genelde ben kaybediyorum ama inşallah kazanırım yani. <laughs> Dur. Şimdi şöyle iç taraf biraz benim vaktimi alacak ama.
Kanki valla uzun zamandır Minecraft oynamamış.
Sen mi?
Evet.
Arkadaşlar uzun zamandır Minecraft oynamamış ama Minecraft deli gibi oynuyor falan. <laughs> Hani deli gibi oynuyor derken çok güzel oynuyor diyorum size. 2 dakikada şey yaptı yani.
Aynen. Ama sarıyor, sonra unutuyorum. Yine sarıyor, yine unutuyorum.
Yani şey mesela evleri falan çok güzel inşa ediyor. Arkadaşlar daha çok bu tür videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın.
Bak kanki.
Ve hala kanala abone değilseniz mutlaka abone olun ki bu tür videolar gelsin. Aşağıda zil var, zil. O zil var ya zil. İşte o zili açın. Yoksa biz burada video çekeriz falan. Hiç haberiniz olmaz. Ruhunuz duymaz. <laughs> Tamam.
Aynen.
Kaç dakikamız kaldı? 3 dakikamız var.
3 dakika mı?
Aynen. Oğlum ben daha evin şeyini yapıyorum lan. Çocuk da resmen şey yapmış. Bitirmiş neredeyse.
Ben evi yeni tamamlayacağım.
Ben daha evin zeminini tamamladım. Ama ben şimdi zemin yaptım, zemin.
Arkadaşlar ben yine kart koyacağım. <clears throat> Sağ üst kısma ben yine kart koyacağım. Oradan mutlaka ama mutlaka oylayacaksınız.
Ama kanki ben oy vermeyeceğim. Çünkü tarafsız davranmam lazım.
He?
Ben oy vermeyeceğim. Tarafsız davranmam lazım.
Tabii bize oy vermeyeceğiz yani.
Yani ben de biliyorum.
Arkadaşlar oy verecek. <laughs> Biz oy verirsek nasıl olacak? Şu an saatten kendi kol saatini ayarladım. Titrediği gibi bırakacağım.
Kanki kaç dakika var?
Kaç dakika var? Tam 2 dakika 15 saniyemiz var derken şu an 2 dakika oldu. <laughs>
Oha.
Başka ne yapsam arkadaşlar? Taktik verin lan. Oğlum taktik verin. Yalnız benim evin dışı bu sefer güzel olacak. Ben size diyeyim. Ben size diyeyim yani. Bakın bu sefer dışı güzel olacak. Ay benim ev yine uzun sürecek ya. Oğlum var ya bak benim ev yine uzun sürecek. Ben sana diyorum bak. Ben dışına çok önem veriyorum o yüzden galiba. Oğlum çocuk 2 dakikada yaptı lan resmen. Benim gibi Minecraft Pro'su nasıl geçiyor ben anlamıyorum yani. <laughs> Dur. Şöyle. Çok garip yani benim gibi Minecraft Pro'sunun geçememesi gerekiyor. Sanırım ben yavaş yapıyorum. Saniye yok. Bir dakikamız var. 1 dakika 10 saniye.
Kaç dakika?
1 dakika 10 saniye. Evet arkadaşlar 1 dakika 10 saniyemiz var. <laughs> Benim ev değişik bir şey oldu. Ama dur şimdi düzelteceğim. Yok böyle olmaz. Bilgehan'ın mı evi daha güzel yoksa Tuğra'nın mı? Tuğra mı Bilgehan mı? Hangisi? Dur şöyle. Evet.
Kanki bende internet sorunu var.
Olabilir. Sen kanal açacak mısın? <laughs> Sana oradan o soruyu sorayım. Kanalı açar mısın sen?
Kanal mı? Açmayı düşünmüyorum.
Açmayı düşünmüyorsun ama bilgisayarın güzel. Hani oyun videoları çekebilirsin benim gibi yani, anladın mı? Kanal açarsa size söylerim arkadaşlar, bakın.
Tamam kanki.
Abone olun. Benim ev bu arada için yapmadım. Keşke yapsaydım. <laughs> Ben niye yapmadım? Sandalye. Ay sandalye değil, tabure miydi lan, neydi? Evet bitti bitti bitti. Vallahi bitti.
Bitti.
Evet bitti.
Tamam.
Evet arkadaşlar evim bu şekilde. Tuğra'nın evi bu şekilde. Şöyle sizi gezdireyim.
Arkadaşlar ben bir sunucu açayım dedim, tamam mı? Ondan sonra sunucu gitti bizi burada buraya bıraktı gitti. Sunucu bizi buraya bıraktı. Ben de dedim ki böyle değişik bir şey yapayım dedim. <laughs> Şöyle bir uzun bir şey yapayım dedim. Şunun üstüne de ev yapalım dedim. Video çekeyim dedim. Size nasıl fikir yani? Evet arkadaşlar, sağ üstten oylayın. Tuğra'nınki mi daha güzel? Bakın benimkini şöyle etrafına dolaşayım. Etrafında dolaşayım. Yine aynı şekil bir ev yapmış ama bir yan. Yoksa bir yanın evi mi daha güzel? Bu da bizim ikinci evlerimiz.
Benim kanki. İçini incele.
Birinci evin biraz daha farklısını yapmış. Ama bence çok güzel olmuş. Yani parmakları çok hızlı bakın.
Bence baya güzel olmuş.
Bu da bir yan evi. Şöyle göstereyim. <laughs> Bence çok güzel olmuş. 3 yataklı falan. Evet.
Baya güzel. <laughs>
Pardon, yanlış da oldu.
Oğlum ne yapıyorsun?
Heh, tamam. Evet arkadaşlar, ben dediğim gibi sağ üst tarafa koyacağım. Bu video büyük ihtimalle 2 güne yüklenmiş olur. Sağ üst tarafa koyacağım. Bilgehan'ın evi mi daha güzel yoksa Tuğra'nın evi mi daha güzel? Birinci ev ve ikinci ev. Sağ üst kısımdan karttan siz oylayacaksınız. Ve daha çok dediğim gibi bu serinin gelmesini istiyorsanız kanala abone olun ve hala like atmadıysanız like atın yani. Bir atın yani. Evet, bu videomuz da bu kadardı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu videomuz da bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. CancaZ Oyuncu'da kalın. Hoşça kalın.